Orada vay efendim işte bu dönemde bu ortamda bunlar söylenir mi? Eğer bu dönem bu ortamda söylenmeyecek ise bu ortamdan daha hiç kimsenin İslam'ı kabul etmediği dönemlerde Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında söyledi. Resulullah Efendimiz Mekke müşrik kendisinden başka inanan yok bir defa. Orada bu helaldir bu haramdır dedi. Ebu Cehil inkar edecek diye peygamber hakkı gizledi mi siz söyleyin? Karşımdaki inkar edecek diye ben doğruyu söylerim. Kabul eden cennete gider, etmeyen kendisi bilir. Bana düşen hakkı söylemektir. Hakkı söylemek suç olsaydı peygamberler suç işlemiş olurdu. Biz hakkı söyleriz. Kabul etmek ve etmemek senin elindedir. İçki haramdır, faiz haramdır, zina haramdır. Allah'ın mülkünde heykel yapmak haramdır. La tedhulü meleke fi beyti suvarun ve kelbun. Evde köpek varsa, heykel varsa, resim varsa melek girmez. Adam alay ediyor. Sana demedim ki ben. Müslümana dedim. İnancın varsa kabul edersin. Yoksa boşuna gavurluğunu bana ilan etme. Açık söylüyorum. Niye ilan ediyorsun gavurluğunu bana? Dinin bana ne diyorsa kabul ediyorum. Zor bir şey değil ki kabul ettim demek. Ha, tatbikat hususunda noksanım olabilir. Zaten ölçü değilim ki, örnek de değilim ben. Örnek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ben örnek değilim. Söylüyorum. Niye? E kişiler örnek olamaz da onun için. Yanıldım yarın öbür gün. İsmail yanılınca din mi yanlış yapmış olur? Onun için dinin kimse temsilcisi olamaz. Dinin temsilcisi dinin kendisidir. Dine hizmet olur. Dini konuşmak olur. Dini ortaya koymak olur. Ama insanlar dini temsilcisi olarak görüyorlar. Sen misin dinin temsilcisi? Yani dinin tamamı sen misin? Böyle bir hataya düşülür mü ya?